Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kimlerdensin diye sorma sana.
Kimlerdensin sen?
Ben e, rahmetli Geyik Dede'nin torunu, e, Dursun Ay'ın oğlu, Şefik Ay'ın yeğeniyim ben. Dur amcam da burada yaşıyor.
Şev...
Bir tek o kaldı. Tanır mısın Şefik amcamı, babamı?
Şevik amca tanımam mı? Şefik amcan sitenin lokantacısı, ağasıydı. Oraya lokanta açtı. Arka tarafa gelen giden bedava yiyordu bu çatağın adamı. Ve hariç adamlar da yiyordu. Adam düştükten sonra adamın yüzüne bakmadılar sonra. Evet. Benim yirmi yaşımda kaza yaptım. Kız kardeşim öldü. Cenaze gün sabah buraya bir tane ticari taksi geldi. Arkası ağzına kadar dolu. Bir de indirdik indirdik bir ev yiyecek. Bunu kim gönderdi, kim gönderdi diye araştırırken ha Şevk Ağa göndermiş.
Vay.
Bunu Çatak Koyun'da kim yapar? E, Çatak Koyun'da yapan bir ağa görünmüş mü hiç böyle? Adam düştükten sonra adamın yüzüne bakmadılar bu Çatak Koyun adamı. Böyle koyun adamı bizim o koyun adamı.
Maalesef, maalesef. Yani şöyle e, rahmetli bir gün ziyaretine gittim İzmit'te. Tuvalete bile giderken ufak bir telefonu vardı Samsung. Onu götürürdü. Ondan sonra e, dedim abi dedim nereye gidiyor dedim şey amcam. Dedi ki tuvalete gidiyor dedi. Ama dedi tuvalete giderken bile dedi telefonunu yanına alıyor ki biri arar mı diye dedi.
Ha şunu da ben, şunu da bir berbere Kızılcahamam'da tembih etmiş.
Senelerdir çalmamış telefonu rahmetlinin.
Ne kadar koydan bebe gelirse kalender bebe hepsini tıraş et para alma demiş. Ben ay başında veririm demiş. Bütün Çatağın bebesi orada tıraş olurdu. Ay başında gelirdi berberin parasını öderdi.
Vay vay vay.
Yani Şefik abi böyle bir adamdı. Daha ben bu köyde böyle bir adama denk gelmedim yani.
Rahmetli Nuru.
Kalenderin elinde alacı diye uğraşıyorlar şimdiki zenginler.
Evet. Çok cömertti yani. Çok cömertti. Bir gün ben gittim sitelere, dükkana gittim onun da. Ee, işte bana illa yemek ye dedi. Tamam dedim. Ahçı oradan dedi ki içeride ahçısı vardı. Ee, Şefik abi dedi ekmek yok dedi. Ben hemen koşayım dedim ekmek alayım gelin. Bana bir bağırdı. Sen misafirsin para harcayamazsın dedi. Al şu parayı dedi git ekmek al gel dedi. Amca dedim ya yiyeceğim ekmeği alayım dedim bir tane ekmek.
Sonra
Olmaz dedi para harcayamazsın misafir.
bütün kamyoncu oraya gelirdi sabahleyin ezenlerde kahvaltıyı orada yapar da geçerdi.
Evet.
Ben kamyonculuk da yaptım onun da kavak yıkardım, şey yıkardım. Kamyoncular gelirdi kahvaltıyı orada yapardı sabahleyin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok iyi adamdı.
Mekanı cennet olsun, iyi adam.
Mek mekancı. Sizin isminiz ne?
Murat Aktaş.
Murat Aktaş.
Şamdinlerin Murat.
Tamam, tamam. Bunu yayınlıyorum Murat abi. İsim veriyorsun.
Yayında.
Tamam.